Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kadarıyla edatıyla oluşturmuş olduğumuz bir ulacımızı işleyeceğiz. Fiillere sıfat fiil eki, sonra iyelik eki getirdikten sonra kadarıyla edatını getirdiğimizde cümle içinde şu öbek olduğu gibi bir ulaç oluyor. Bildiğiniz gibi ulaçlar arkadaşlar yükleme sorulan nasıl veya ne zaman sorularına genellikle cevap veriyorlar. Peki kadarıyla ulacı bize hangi anlamı vermekte? Sözü geçen eylemin yani yüklemin mümkün olan en iyi şekilde yapılmasına gayret edileceğini ama öznenin eylemi yapmada yetersiz kalabileceğini anlatır. Bunu biraz sonraki örneklerde göreceğiz. Genellikle bilmek, görmek, anlamak, duymak, hatırlamak gibi birkaç eyleme gelebilir. Şimdi örnekler üzerinden gidelim. Burada iki cümlemiz var. Birinci cümlemizde şöyle diyoruz. Evimizin bahçesinde küçük bir köpek kulübesi vardı. Bunu söyleyen kişi geçmişteki bir olayı hatırlıyor ve hatırladığını, hatırladığı olayı arkadaşlarına, karşısındakilere söylüyorlar. Ama bu cümleyi şöyle kurduğumuzda, hatırladığım kadarıyla evimizin bahçesinde küçük bir köpek kulübesi vardı dediğimizde, şimdi ben bunu söylüyorum, evimizin bahçesinde küçük, küçük bir köpek kulübesi olduğunu, ama buraya da bir not düşüyorum. Diyorum ki hatırladığım kadarıyla. Neden? Çünkü ben yanılmış olabilirim, hata yapmış olabilirim, yanlış bir şey söylemiş olabilirim. Belki kö- köpek kulübesi değil de başka bir şey vardı. Belki kediler vardı evimizin bahçesinde. Demek ki bu ed, bu ulaç bize şu anlamı veriyor. Sözü söyleyen kişi söylediğinden tam emin değil, söylediği şey tam kesin olmayabilir. Bunu karşısındaki kişiye e, söylerken e, ifade ediyor. Yani yanlışlık olursa e, mazur görmesini istiyor. Bununla ilgili başka bir örnek üzerinde yine bakalım.
Hasan insanlardan uzak bir yerde hayatını sürdürüyormuş. Şimdi ben duyduğum bir şeyi olduğu gibi söylüyorum. Hasan nerede diye sordular. Ben de diyorum ki Hasan insanlardan uzak bir yerde hayatını sürdürüyormuş. Ama ben bu cümleyi şu şekilde kurduğumda Hasan duyduğum kadarıyla insanlardan uzak bir yerde hayatını sürdürüyormuş dediğimde söylediğim sözde, yani Hasan'ın uzak bir yerde hayatını sürdürmesiyle ilgili bu cümlemde, bu bilgimde hata olabileceğini, yanlışlık olabileceğini ifade ediyorum. Ha, yanlışlık olursa da e, beni e, böyle kabul etmelerini karşımdaki kişiden ya da kişilerden istiyorum. Yine buna benzer bir örnek daha çözelim arkadaşlar. Dedem bu şirkette yirmi yıl çalışmış. Ben bu bilgiyi karşımdaki kişilere yine aktarıyorum. Dedem bu şirkette yirmi yıl çalışmış. Çünkü babamdan duyduğum ya da başkasından öğrendiğim bir bilgi. Ben şöyle dersem, bildiğim kadarıyla dedem bu şirkette yirmi yıl çalışmış dediğimde söylediğim sözde yine hata olabileceğini, yanlışlık olabileceğini, yirmi yıl değil de on beş yıl ya da yirmi beş yıl e, olabileceğini karşımdaki kişiye söylemiş oluyorum. Bu ulaç bize şu anlamı veriyor. Ee, söylediğimiz sözün kesinlik anlamı taşımadığını ifade ediyor. Benzer bir örnek daha çözelim arkadaşlar. Şimdi patron, yönetici toplantıda konuşuyor. Diyor ki birçok arkadaşımız bu projede yer almak istiyor. Bu normal bir cümle. Bu kesin bir bilgi. Bu cümleyi şöyle kurduğumuzda patron şöyle bir e, ulaçla kurduğunda cümleyi, gördüğüm kadarıyla birçok arkadaşımız bu projede yer almak istiyor. Yani bana gelen bilgilere göre. Şimdi burada patron hatalı bir ifade kullanabileceğini, yanlış bir bilgiye sahip olabileceğini karşısındakilere aktarıyor. Hata payını buraya eklemiş oluyor arkadaşlar. Benzer bir örnek yine yapalım. Kadın katilin eşkalini polise anlattı. Katil ne demek? Ee, insanı öldüren kişiye, bir insanı ya da insanları öldüren kişiye ne deriz? Katil deriz. Şimdi katil e, kişinin e, bir insanı öldürdüğünü gören bir bayan Suretini hatırlamaya çalışıyor ve polise anlatıyor. Kadın katilin eşkalini, yani boyunu, fiziki yapısını, saç rengini ve benzeri. Polis de onun e, resmini çiziyor. Şimdi burada bir problem yok ama kadın aklında kaldığı kadarıyla katilin eşkalini polise anlattı dediğimizde kadının hata yapabileceğini, yanlış görmüş olabileceğini de aktarmış oluyoruz. Benzer bir örnek. Şimdi diyelim ki ben derse giremedim bugün. Arkadaşıma rica ettim, bana anlatır mısın diye. O da tabii ki bu konuyu sana anlatayım dedi. Burada hiçbir problem yok. Bu konuyu ben sana anlatayım. Ben iyi öğrendim. Sana anlatayım. Ama arkadaşımız şu ulacı kullanırsa, öğrenebildiğim kadarıyla bu konuyu sana anlatayım diye bize bir söz söylediğinde biz ne anlamalıyız bu sözden? Konuyu sana anlatacağım ama benim öğrenebildiğim kadarıyla, yani ben anlatırken yanlış e, bilgi verebilirim, hatalı bir şekilde öğretebilirim anlamında. Bunu da geçelim arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi resimde bir sarma yemeği var. Ee, benden rica ettiler ee, sarma nasıl yapılır diye. Ben de diyorum ki size sarma tarifini söyleyeyim. Annem bir sarma yaptı, getirdim. Ee, yediniz e, ve çok beğendiniz. Ee, benden soruyorsunuz bu nasıl yapılır? Ben şöyle dediğimde hiçbir problem yok. Size sarma tarifini söyleyeyim, evde yaparsınız. Ama ben bu cümlede annemden gördüğüm kadarıyla size sarma tarifini söyleyeyim dediğimde e, burada ben tarifi tam veremeyeceğim, veremeyecek e, durumda olduğumu, hata yapmış olabileceğimi, yanlış bilgi verebileceğimi de size ifade etmiş oluyorum. Bununla ilgili birkaç örnek. İşte Aylin Hanım tanıdığım kadarıyla dost canlısı bir, bir insan. Ya tanıdığım kadarıyla, ben onu pek iyi tanımıyorum ama gördüğüm kadarıyla, tanıdığım kadarıyla dost canlısı, dostlarıyla iyi ilişkileri olan bir insan diyorum. Burada bir hata payı olabilir, yanlış tanımış olabilirim. Bunu da anlatıyorum, ifade ediyorum bu ulaşla. Anladığım kadarıyla yarın pikniğe gelmeyeceksin. Şimdi biz yarın pikniğe gideceğiz ama bir arkadaşımız başım ağrıyor, işte karnım ağrıyor, yarın işim var gibi sözler söylüyor. Ben Bu ifadelerinden şunu anlıyorum. Pikniğe gelmeyebilir ama tam emin değilim. Ona diyorum ki anladığım kadarıyla sen yarın pikniğe gelmeyeceksin. Yine başka bir örnek. Elimden geldiği kadarıyla size yardım ettim. Şimdi ben size yardım ettim ama e, belki tam yardım etmemiş olabilirim ama elimden geldiği kadarıyla yardım etmiş oldum. Kadarıyla edatıyla oluşturduğumuz ulaçlar bazen deyimlerle beraber kullanılır, deyimleşmiş hale gelir. Elimden geldiği kadarıyla aslında bu da bir deyim. Yine biz bu konuyu işledik. Ben bu konuyu size dilimin döndüğü kadarıyla anlattım dediğimde e, yine ben bu konuyu anlatırken hata yapmış olabilirim, yanlış bilgi vermiş olabilirim e, ya da konuyu az bilmiş olabilirim. Bunu ben nasıl ifade ediyorum? Dilimin döndüğü kadarıyla size anlattım diye söylüyorum. Evet arkadaşlar, dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi çalışmalar.